You look very young. Çok genç görünüyorsun. You look very young. Çok genç görünüyorsun. Is it possible? Mümkün mü? Is it possible? Mümkün mü? When can we meet up? Ne zaman görüşebiliriz? When can we meet up? Ne zaman görüşebiliriz? Shall we go to the cafe together? Birlikte kafeye gidelim mi? Shall we go to cafe together? Birlikte kafeye gidelim mi? Everything is alright. Her şey yolunda. Everything is alright. Her şey yolunda. I'm sure about it. Buna eminim. I'm sure about it. Buna eminim. I wish you success. Başarılar dilerim. I wish you success. Başarılar dilerim. Why don't you come to the party? Neden partiye gelmiyorsunuz? Why don't you come to party? Why don't you eat meat? Neden et yemiyorsunuz? Why don't you eat meat? Neden et yemiyorsunuz? I am against. Ben karşıyım. I am against. Ben karşıyım. I will pay in cash. Nakit ödeyeceğim. I will pay in cash. Nakit ödeyeceğim. Can you clean the room? Odayı temizler misiniz? Can you clean the room? Odayı temizler misiniz? What's the price? Ücreti nedir? What is the price? Ücreti nedir? Have a nice journey. İyi yolculuklar. Have a nice journey. İyi yolculuklar. I came for holiday. Tatil için geldim. I came for holiday. Tatil için geldim. We want to have dinner. Akşam yemeği istiyoruz. We want to have dinner. Akşam yemeği istiyoruz. What can you recommend? Ne tavsiye edebilirsiniz? What can you recommend? Ne tavsiye edebilirsiniz? I didn't like it. Hoşuma gitmedi. I didn't like it. Hoşuma gitmedi. Could you show me? Gösterir misiniz? Could you show me? Gösterir misiniz? Could you make a discount? Fiyatta indirim yapabilir misiniz? Could you make a discount? Fiyatta indirim yapabilir misiniz?